Ben yine gece geç yattım. Ben yine bugün okula geç kalıyorum. Kahvemi yaptım. Makyaj yapıyoruz. Yapıyordum. Şimdi aklıma geldiniz, <laughs> kamerayı açtım. Yeni vlog. Bugün günlerden pazartesi. Bu hafta sadece pazartesi ve perşembe okula gideceğim. Çarşamba günü 23 Nisan. Salı günü de kendime tatil verdim. Yani her salı artık. Cuma günleri de kendime tatil verdim. Çünkü hocalarımız o kadar umursamıyor yoklamayı. Hafta sonunda zaten konser var. Çok güzel bir hafta bizi bekliyor. Onun dışında saatlerim şu an 8.30. Benim 9.25'te dersim başlıyor. Ve ben 8'i 10 geçe falan mı ne uyandım sanırım. Bugünün planı ne biliyor musunuz? Sabahtan akşama kadar dersim var. Akşam dedim de öğlen. Yaklaşık 3'e kadar falan. Neyse. Sonra dersten sonra bir işbirliği çekmem gerekiyor. Bunu okulda halledebilirim diye umuyorum inşallah. Sonrasında okul sonrası bir markete gitmemiz lazım. Ben evde aşırı süt kullanıyorum. Yani kahve içtiğim için otomatik olarak kahvede süt koyuyorum. Yani yakında gerçekten şu kenara bir inek falan almam lazım. Sonra da eve gelip ders çalışmamız lazım. Yani çok yoğun bir gün aslında. Bir tık yatmaya alışık olduğum <laughs> için yoğun geliyor. Makyajımız finito. Ben hızlı bir şekilde şalımı yapmaya gidiyorum. O parfüm banyosu yapan varlık var ya, o benim arkadaşlar. Hiç sıkmamışçasına parfüm sıkıyoruz ceketimizin üstüne de. Kombinimiz bu şekilde. Göremiyorsunuz. Böyle beyaz kumaş pantolon, yeşil gömlek, trench coat. Bu kadar. Maalesef yine o lanet hani dağın başındaki kampüse gidiyoruz arkadaşlar. Saat 9'u 10 geçiyor. Ben bugün okula geç kaldım. Ama sorun değil. Çünkü saat yarım saat falan, ilk yarım saat 9.25'te başlıyor bu arada dersim. Hoca yoklamayı açık tutuyor. Yani sadece yoklama için gittiğimi bu kadar belli edemem. Edebilirim. Umurumda değil. Artık kitap defter hiçbir şey götürmüyorum zaten. Sadece suyum var yanımda. Bu kadar.
Paraya ihtiyaç duyduklarında.
Yapışmıyor. Ha yapıştı. Ha yapıştı sonunda.
Ha, konuşsana burada falan.
Sınıfta. Arkadaşlar diyor musunuz saçmalıyor. Kameralarımıza selam ver.
Hello.
Dostlar bilin bakalım. Kimse video çekmeyi unuttu. Ben. Saat şu an 2.30. Biz okuldan çıktık. Hani otobüs durağına lanet.
Otobüs durağına gidiyoruz.
Gidiyoruz yine otobüsle, maalesef arabamız yok. İlk başta markete gideceğim. Klasik. Benim bir market alışverişi yapmazsam videoda olmaz. Sonrasında bir eve gideceğiz. Sonra bir yatış. Belki akşam ders çalışırız. Bilmiyorum.
Yine bir market alışverişi. Yine ben, yine ben, yine ben. Ben ne demiştim ya? Sadece 2 ya da 3 bir şey alacağım dedim. Evet arkadaşlar. İstikrarlılık konusunda benim gibi olun. Birazcık aldığım fazla olabilir. Az önce bir işbirliği videosu çektim. Kamerada aldığım gözükmediği için yamuksunuz. Birazcık aldığı bastım. Şimdi aldığım şeyleri göstereceğim. Şimdi aldığım şeyin tatlılığına bakın. Bu bir çilek. Bilmiyorsanız diye söyledim. Yulaf falan yaparsam diye, ki yapacağım inşallah. Böyle bir saklama kabı aldım. Çilekli. Ardından bu geçen videodaki granolalar vardı ya. Onlardan aldım 2 tane daha. Çünkü bir tanesini o gün yemiştim. Bir tanesini de yarısını yedim. 2 tane daha aldım bu yüzden. Bu karışık meyveli Kellogg's'un granolası. Çok sağlıklı biliyorum. Nugget aldım. Bir sağlıklı şeyimiz daha. Makarna. Bunu salatalara koymak için aldım bu makarnayı. Çünkü makarnanın şekline göre tadı değişiyor bence. O yüzden bu makarnadan lazım. Evimin direği, süt. İnek alma planlarım var yakın. <laughs> Ve son olarak bu sağlıklı bence biraz. Yani çok az sağlıklı pirinç. Alışverişimiz bu kadardı. Ben şimdi üstümü değiştireceğim. Bunları yerleştireceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Akşam ders çalışırken, yemek yaparken görüşürüz. Bye bye.
2,000 years later. A few minutes later.
Arkadaşlar <laughs> arka planım bir tık dağınık olabilir. Bakmayın, bakmayın. Şimdi dışarı çıkacağım. Çantamı hazırlayacağım. Ve çantamı beraber hazırlayalım ve bugün ne yapacağımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi ben geçen videoda bir şeyden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Benim bir muhasebe ödevim var. Ve o ödevimi yapmam gerekiyor diye. Ve ben o ödevi yapmadım. Bugün arkadaşımla kafeye gidip ders çalışacağız ve ödev yapacağız. Yanıma aldığım şeyler Muhasebe kitabı. Evet. Sonra muhasebe defterim ve iPad'im. Bugün günlerden salı ve ben okula gitmedim. Ben bugün okula geç kaldım. Şaka şaka gitmedim. Geç kaldım değil, gitmedim direkt. Şimdi bugün 22 Nisan Salı günü. Yarın 23 Nisan Çarşamba. Okullarımız zaten resmi olarak tatil. Şimdi ben normalde Burdur'dayım biliyorsunuz. Yarın Antalya'ya Mustafa Sandal gelecekmiş. Yani arkadaşımı ikna edersem yarın Mustafa Sandal konserine <laughs> Antalya'ya gideceğiz. Önümü birazdan göstereceğim size. Çanta olarak da bunu aldım. Dop dolu oldu gerçekten var ya. Doldu. O kitap var ya benim hayatımı kanser edecek yakında. Neyse böyleli yani. Bugün de ders çalışmaya gideceğim. Ardından akşam okey'e gideceğim. Şaşırdınız mı? Ben şaşırmıyorum. <laughs> Kafede görüşürüz o zaman. Bay bay. Arkadaşlar ben evden çıktım. Bir tık renk cümbüşlüğüm var kombinimde böyle. Bu pantolonumun paçalarını kesemedim. Bir tık uzunlar. Makas yoktu evde. <laughs> O yüzden kesemedim. Şimdi kafeye gidiyorum. Ders çalışmaya. Bu şekilde. Arkadaşlar evsizler olarak
Kahve keyfi.
burada kahve keyfisi yapıyoruz.
Sokağın ortasında.
Kahvemiz flat white. Bildiğinizden şaşmayın. Yanlış tercihler yapmayın. Arkadaşlar içli köfte deniyoruz. Neyin? Şırdanı mı? Ben şırdan yemiyorum. Ben sakatat yemiyorum. O sırada bunun içindeki et. Neresi acaba? Eşimin güzelliği şaka mı?
Düzgün kalmayayım dedim.
Uzun zamandır sağlıklı kahvaltı yapmıyorum. Sağlıklı dediğim avokado ve yumurta bu arada.
2,000 years later.
Dostlar selam. Yani şu an arka planım yine rezalet. Çünkü evden çıkacağım 2-3 dakikaya. Bir tane video çekmem gerekiyor masada. Onu çekeceğim. Bir şurada ajandam var ya, onu dolduracağım. Ondan sonra evden çıkacağız. 23 Nisan. Ben dün demiştim ki biz 23 Nisan'da Mustafa Sandal konserine gidiyoruz. Antalya'ya gidiyoruz.
Falan demiştik. Gideceğimiz kişiler yani aslında böyle bir tur tarzı bir şey götürüyor. O tur yeterli sayıya ulaşamadığı için iptal ettiler. Yani maalesef. Yani benim şansım olsa zaten. O yüzden ona gidemiyoruz. Biz de bugün dedik ki ders çalışmaya gidelim. Yine muhasebe çalışacağız. Yine muhasebe. Bir muhasebe çalışmayı bitirirsek muhasebe ödevine başlayacağız ama biz daha muhasebenin konu olarak çalışmasındayız. Ben okula kitabımı götürmediğim için çok fazla konu birikti. Ayrıca kitap da değil. Ben özet çıkararak yaşayan bir insan olduğum için de özet çıkarıyorum şu an. Ders çalışıyorum normal. Bugün biterse belki ki sanmıyorum ama bitebilir, bilmiyorum. Evden çıkma işi her seferinde, ben 05'le çekiyorum bu arada. Her seferinde çok zor oluyor. Hani yeter artık. Kombinimiz bu şekilde. Arkadaşlar bu bir kız neşesi, ruj molası. Arkadaşlar biz kafeye geldik ama geçen geldiğimiz kafeye gelmedik. Cam kenarında insanları izlemekten ders çalışamıyoruz. Ortamı göstereceğim.
So sad. So sad.
Ortamımız bu şekilde. Saat 8'e kadar buradayım. Sonra eve gideceğim, çantamı değiştireceğim. Sonra arkadaşlarımla dışarı çıkacağız. Ve biz ne çalışıyoruz yine? Maalesef muhasebe. Özet çıkarıyorum bu şekilde defterime. Size de zaten birazdan çekerim. Bu şekilde. O zaman ben şimdi bir TikTok falan çekeceğim. Gidiyorum. Bay bay. Ya arabaya bak.
Şuna bak, çok tatlı.
Çok tatlı şuna. Çok güzel.
Aha. Evet.
Arkadaşlar işte böyle biz ders çalışamıyoruz ve insanları kesiyoruz. Arabaları izliyoruz. Arkadaşlar selam. Şu an eve gidiyorum. Saatlerimiz şu an 8'e bir 5 ya da 10 falan var ama kamera çok sallanıyor. 8.30 gibi bir tane canlı müzik olan bir yere rezervasyon yaptırmış arkadaşlarım. Ve normalde kafeden sonra okey'e gidecektim. Ya benim bu aktiflik hani gerçekten otur bir ders çalış değil mi? Neyse sınavlarımıza daha çok olduğu için bunu bir şey demiyorum. Şimdi şöyle normalde okey'e gidecektik arkadaşlarımla. Sonra başka bir arkadaşlarım beni dediler ki kanka böyle böyle rezervasyon yaptırdık gidiyoruz. Dedim tamam. Ani planlara hep uyum sağlayan kişi benim bu arada. Neyse. Şimdi eve gidiyorum. Bir şeyler yiyeceğim. Makyajımı falan tazelerim. Deri ceketimi çıkaracağım çünkü kombinime olmadı. Ben sanırım çok az allık körüyüm arkadaşlar. Şu allığa bakın ya. Kamerada bir de çok gözükmüyor.